Evet arkadaşlar, 21 Haziran 2025 Cumartesi günü akşamındayız. Artık böceklerimizi yayıyoruz. Bir önceki öğünde öğlende de toplu bir şekilde vermiştim. Sabahki videodakinin aynısı yani. Gördüğünüz gibi dağıttım. Alıyorum alıyorum boş yerlere. Bakınız raf neredeyse dolacak. Şurası boş kaldı. Evet, eşit beslemek adına yine buraları da dağıtıyorum. Biraz dağıttım, şuralar kaldı. Gördüğünüz gibi çok yoğun. Bir arada alıyoruz elimizle. Hiç çekinmeden hop boş yerlere koyuyoruz. Bu şekilde yine alıyoruz. Zaten yapraktalar. Şu şekilde alıyoruz. Şöyle boş yerlere böceklerimizi naklediyoruz. Onlardan yine dağılırlar. Evet, artık yaprak fazla gidecek. Sonuçta bir yere koymayla komple rafı doldurmak aynı şey değil. İşçilik artıyor. Alan büyüdükçe yaprak tüketimi artıyor, işçilik de artıyor. Şunlar da geçen seneden kalan kozalarım. Görüyorsunuz. Geçen yıldan kalmış burada. İşte böyle her biri koza yapacak bizlere. Yine kalmıştır sağda solda birçok yerde. Vardır yani, hepsini bulmamız mümkün değil. Evet, durumlar böyle. Ateşimiz yanıyor. Böyle beslemeye devam edeceğiz. Şimdi akşam öğününü vereceğim. Vermeden önce güzelce bir seyrekleştiriyorum. Sonra şunlar yenilmeyen öğlenden kalan yapraklar, bakın şunlar. Fazla gelmiş biraz yaprak. Kenarlarda özellikle böcek az olduğu için. O yüzden ona göre şimdi yaprağı az vereceğim oraya. Yenilen tarafa daha fazla vereceğim. Durumlar böyle. Ortam iyi. %70 nemli. 22 derece sıcaklık. Sıcaklık birazdan artar. Soba yanıyor şimdi yeni. Günde iki defa yakıyorum genelde. Bir sabah bir akşam. Kömür yakıyorum ben. Uzun süre dayansın diye. Bu şekilde son durumları sizlere en ayrıntısına kadar göstermeye devam ediyoruz. Başka bir şey yok. Böceği besleyeceğiz işte. Başında duracağız. Takip edeceğiz sıcaklığını. İşte eşit beslemeyi, yaprağını hazırlayacağız. Böyle böyle 15 günde başına vakit geçireceğiz ve sezonu kapatacağız inşallah. Şuralar daha sık. Oraları şimdi biraz daha seyrekleştireceğim. Şu ileriye doğru yayacağım yani. Evet. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, videonun devamı niteliğinde. Şimdi yaprak verdim. Tam 15 dakikamı aldı. Sadece şurada diğer raf göstereceğim. Bakınız. Seyrek bir şekilde tek katman. Çok fazla boğmadan böceği aralar boş bırakarak işte görüyorsunuz. Yaprağımızı verdik. Yine buraya. Bu sadece bir kutu böcekte bir öğünde. Şimdi 15 dakika ama ileriki günlerde yaprak miktarı da artacak. Şu anda yarım çuval yaprak gidiyor. Şu bildiğimiz bizim fındık çuvallarımızla bunun gibi yarım çuval yaprak gidiyor şu anda bir öğünde. Günde 1,5 çuval ama günden güne artacak. Böcekler büyüdükçe artacak yani. Bakın şöyle. Sonra şöyle bir kontrol ediyorum. Bir daha böyle aralarda çok boş yer kalmış mı bariz bir şekilde görünen. Kaldıysa oralara da ekstra veriyorum. Veya bazen ileriki zamanlarda yaşayacağız bunu. Ben buraya ilk bay verdiğim yere ilk verdiğim yerler hemen yiyor yaprağını. Diğer taraflar bitmeden bir bakıyorum, geri dönüşte bakıyorum ki erken yemiş, bitirmiş. Belli zaten. Oraya yaprak yetmemiş. Oralara yine ilave veriyorum. Mesela şuralara ilk verdim. Evet, şu anda her şey yolunda. Şöyle dağıtmak gerekiyor tam böceğin üzerine. Evet. Akşam öğünümüzü de verdik. Saat 18.30. Yarın sabaha kadar kendi başlarına bırakıyoruz. Yarın sabah geldiğimizde yaprağını vereceğiz inşallah. Durumlar böyle. Sobamız yanıyor bir yandan. Sıcak ortam. Yaprak verdiğim sürece camlar açık. Havalandırıyorum güzelce ortamı. Sonra kapatıyorum. Hem soba burayı ısıtıyor. Hem de bunlar afiyet yapraklarını yiyorlar. Evet, durumlar böyle. Görüşmek üzere.